Herkese selam dostlar. Ben Vefa. Yepyeni bir videoyla karşınızda tekrardan sizlerle. Bugün yine bir karantina vlogla karşınızda olacağım. Ee, saat şu an kaç biliyor musunuz? sekiz üç geçiyor. Birazdan ders başlayacak. Normalde sekizde başlıyordu ama ikinci dönem itibariyle sekiz buçuğa almışlar. Ve e, birer saatlik, birer, tam bir saat sürüyor dersler, altmış dakika. Yani biz döndük şeyden, karantinadan, pardon tatilden. Bir baktım dersler bir saat. Yarım saat geç başlıyor falan, yirmi dakika teneffüs falan. Dedim bu ne yani, ne biçim iş? Hemen kahvemi yaptım. Bekliyorum, daha yarım saat var gerçi. Ee, ne yapacağım? Hiçbir fikrim yok. Bugün biraz sizlerle ne yaparız onu da bilmiyorum. Ee, hani bu şekilde dostlar. Öyle <laughs> diyecek de bir şey bulamıyorum şu anda. E hadi o zaman. Ha, bu arada yeni bir tripod aldım. Kocaman yüz kırk altı santim. Bayağı da uzuyor. Tripod'un çok sevdiğim bir yanı var. Şöyle bir şey var, kumandası var. Bu kumandayı Bluetooth'la bağlıyorsun telefona ve ortada şu büyük tuş var. Şu büyük tuşa bastığın an kaydı, işte kayıt açıyor, kayıt durduruyor. Çok hoşuma gitti. Böyle uzaktan ayarlıyorum şeyden önce. E, görüntüyü, sonra buradan da tık kaydı başlatıyorum. Bu şekilde dostlar. Daha sonra görüşürüz. Evet dostlar. Ben hazırlandım, gidiyorum. Ya bak yemin ederim şu tripodun e, rahatlığını çok sevdim ama şu özellikle şu kumanda var ya, şu kumanda. Yani gelip şuradan falan basıp basıp lan nereden de tut falan filan muhabbeti yok ya. Vallahi çok rahatladım ha. Ne yapıyorum biliyor musun bak? Açıyı ayarlıyorum. Öyle göz kararı. Yani aslında ekrana bile bakmadan açı ayarlıyorum. Ee, diyorum ki mesela kamera açısı hani muhtemelen alıyordur şu anda gibi mantık bir mantık yürütüyorum. Ki alıyordu genellikle zaten. Şu an alıyorum, hiçbir fikrim yok. Sonra geliyorum abi, açıyorum bunu. Direkt zaten burada on off tuşu var. Mesela şu an off'ta. Şu an on'da. Yani açar açmaz şey oluyor. Bluetooth'la bağlanıyor. Çok iyi. Linkini yok be, niye koyayım bari? Zaten kullanan yok. Neyse. Şey, merak ettiğim bir konu var. Bu, bu bir içerik var aklımda. Ama içerik şu. Ee, son zamanlarda şunu fark ettim. Bir anda kafamda bir hikaye uydurabiliyorum. Yani e, şöyle söyleyeyim. Atıyorum, sallıyorum. Einstein'la bir anı gibi mesela. Hani eskiden yaşamış önemli insanlarla hani böyle anı tarzında ironi, böyle hani şakamsı bir şey yapayım mı? Hani e, hep sohbetten, vlogtan ziyade arada bir hani mesela iki ayda bir, üç ayda bir ya da ayda bir böyle videolar yapayım mı? Bir Hani izleyen olursa yazsın yoruma yani, merak ediyorum e, olur mu? Çünkü niye biliyor musunuz mu? Abi hoşuma gidiyor. Yani, yani eğleniriz yani. Hani olsun, kendi aramızda eğleniriz. En azından şu dünyadan biraz koparız yani. Bu şekilde şimdi ben markete gidiyorum. Niye hazırlandın diye soruyorum. Markete gidiyorum yani. Gezmiyorum. Sokağa çıkma çok nadir. İşim olursa yani. Ee, size de öneririm. İşiniz olmadıkça dışarı çıkmayı. Süt alacağım. Öyle. Hadi görüşürüz. Evet dostlar, ben geldim. Abi şu harbi rahatlık ya. Ben bunu her videomda öveceğim muhtemelen. Bir ışık vurdum, buradan bir ışık vurdum. Bu ışık sarı gibi ama bilmiyorum yani. yani. Sarı mı? Beyaz da olabilir, sarı da olabilir. Çok değişik bir rengi var. Bilmiyorum. Neyse. Kahve kupam nasıl? Çok seviyorum. Bak burada diyor ki life begins after coffee. Yani hayat kahveden sonra başlar. Çok güzel bir laf. Şimdi benim böyle dostlar çok fazla kupam var. Yani sekiz dokuz tane kupam var aynı bu şekilde. İşte bir tanesini ilk yurt dışına çıkışta Bosna Hersek'ten almıştı. Bir tanesini abim getirdi. Ee, e, üniversitede e, uluslararası ilişkiler okuyor. Hani orada bir ödüllü bir yarışma mı ne varmış herhalde. Ödülde işte Rusya'ya göndermek, götürmekmiş falan. O oradan getirdi. Bir İstanbul'dan aldım. Bir yoldan aldım. Bir Migros'a gidiyorum, orada görüyorum, onu oradan alıyorum. Bunu mesela Migros'tan aldım. Alıyorum ne ya? Alıyorum. Heh, en doğrusu. Bu on liraydı. Çok hoşuma gitti. Yani ucuz olması aslında biraz ucuz, ucuz konuşamadım. Ucuz olması muhtemelen çok hoşuma gitti. Ee, ucuz ve tasarımı da şık. Hoşuma gitti. Ben seviyorum bu tür şeyleri ya. Hani e, ne denir ona? E, kupadır, şudur budur. Öyle. En çok video çek, en çok çekmek istediğim video ne biliyor musunuz? Bu arada telefonun şarjı çok az. Ne yapacak bilmiyorum şu an telefon ama bayağı az yani. Ee, neyse. İleride çekmek istediğim video ne biliyor musun? Aynı bu şekilde bu masaya oturacağım. Tripodu kamerayı buraya kuracağım. Artık o zamana kadar iPhone on iki Pro mu olur, on iki mi olur bilemiyorum yani. Böyle bilgisayardan işte ee, Türk Hava Yolları'nı açacağım böyle. Oradan New York'a bir bilet alacağım. Bunu sizin gözünüzün önünde yapacağım. Sonra hadi dostlar niye şey gidelim deyip İstanbul Havalimanı'nda açacağım tekrar. Oradan New York uçuşu falan. Yani böyle bir vlog çekmeyi o kadar çok istiyorum ki. O kadar çok istiyorum. Böyle New York'a gitmek falan istiyorum ama işte kader kısmet diyelim artık, ne zamana nasip olur hiçbir fikrim yok. E ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz? Biraz hayallerimden bahsetmek istiyorum. Bu vlog biraz değişik oldu ama olsun, ne olacak, bir şey olmaz. Ee, ileride yapmak istediğim şeyler çok fazla şey var ama e, en çok istediğim şey film yönetmenliği. Yani bu arada sizin hayalleriniz ne, onları yoruma yazın da.
Şey yapalım. Merak ediyorum tabi videoyu izleyen olacaksa. Öyle film yönetmeni olmak istiyorum. Ee, çok muazzam ötesi filmler çıkarmak istiyorum. Şimdi yazılara başladım. Bir tane yazı yazıyorum şu anda. Ee, çok değişik bir yazı olacak. Yazıyı bitirdikten sonra şu an yayınlayamam ama e, zamanı gelince, ne zaman gelir zamanı onu da bilmiyorum, yayınlayacağım. Güzel bir yazı olacak yani. Bayağı güzel olacak hem de. Ee, bakalım hayırlısı. Ee, bu kadar öyle. Diyecek de bir şey bulamadım. Hatta videoyu kapatsam mı şimdi bilemiyorum. Yani videoyu gün içerisinde ne yapacağız? Saat iki yirmi beş olmuş. Gün içerisinde çok da bir şey yapmayacağız ama. Neyse böyle bir gitsin bakalım. Ben kapatırsam zaten açarım mikrofonu. Şey, konuşamadım. Ee, tekrardan eğer kapatmazsam, kapatırsam da kapanış konuşması yaparız. Hadi o zaman görüşürüz. Videoyu durduruyorum.